Evet çocuklar, bölme işlemiyle daha yeni bir ders, bölme işlemiyle konuşacağız. Çocuklar, e, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve şimdi dördüncü sınıfsınız. E, sayılar gitgide büyüyor. E, peki işlemleri yapmakta siz de büyüyorsunuz. İşlemleri yaparken e, sayılar büyüdü diye bir telaş olmasın çocuklar. Yani işlemi bildikten sonra bunu yapmak kolay. Önemli olan işlemde hız değil. Bana göre hız değil. İşlemi güzelce anlamış olarak yapmak önemlidir. Bölme işleminde hızlı yapacağım diye bazen ufak tefek hatalar yapabiliyoruz. Şimdi onları işleyeceğiz, inceleyeceğiz çocuklar beraber. Bölme işlemi neydi? Bölme işleminin terimleri neydi? Önce onlara bir göz alt göz atacağız çocuklar beraber. Şimdi bekleyelim. Sayıyı yazayım tahtaya. Şimdi çocuklar benim tahtaya yazdığım bölmeye bakalım. Şimdi burası burası bölünen sayı. Bölünen. Bu sayı ise çocuklar, bu sayı ise yedi yüz seksen dördü bölen sayı. Yani bizim işlemimizin kısacası şu. Biz yedi yüz seksen dört sayısı içinde, bu başka sayı da olabilir. Biz kısacası bölünen sayı içinde bölen sayının kaç tane olduğunu arayacağız. Biz bölünen sayı içinde, bölünen sayı içinde bölen sayısının kaç tane olduğunu bulacağız. Şimdi biz bölme işlemine başlarken bölünen sayının en büyük basamağından başlayacağız. En büyük basamak, bu sayımız üç basamaklı. Yüzler basamağı en büyük basamak. Geldim. yediye sordum. Hani e, kap, evimize gelen e, missa kapımızı çaldığı zaman kim o diye soruyoruz ya. Ben de yediye soruyorum. Ey yedi, yedi senin içinde altı var mı? Evet. Kaç tane? Bir tane. Bunu da bölüm kısmına yazıyorum. Bölüm kısmına yazdım. Burası, burada bulacağımız sayı, burada bulacağımız sayı çocuklar bölüm. Burada bulacağımız sayı bölüm. Şimdi buraya bölüm kısmına yazdığım sayıyla bölen sayıyı çarpacağım çocuklar. bir kere altı, altı. Ben bunu buraya değil, hangi sayının içinde altı aradıysam onun altına yazacağım. altı yedinin içinde aradım. yediden altı çıktı bir. Şimdi bire sormuyoruz çocuklar. Bizim bölme işleminde en dikkat etmemiz gereken yer indirdiğimiz sayılar. İndirdiğimiz sayılar çocuklar. İndirdiğimiz sayıya, indirdiğimiz sayıya, indirdiğimiz sayıya bizim aynı yediye sorduğumuz soruyu tekrar soracağız.
İndirdim sekizi ama sekize sormayacağım. sekize sormayacağım o soruyu. Burada oluşan sayıya soracağım. Burada oluşan sayıya soracağım. on sekiz. on sekiz. Senin içinde altı var mı? Ee, yani çok şey olacak ama e, parmaklarınızla ritmik sayabilirsiniz çocuklar. Çünkü bölüm kısmına en fazla yazabileceğimiz sayı dokuzdur. Bu yüzden parmaklarımızla ritmik sayabiliriz. Bu yüzden ritmik saymayı unutmamamız ve tekrarlamamız gerekiyor. altı, on iki, on sekiz. üç tane var. Onu da bölüm kısmına yazıyorum. Ve üç ile altıyı çarpıyorum çocuklar. üç ile altıyı çarptım. on sekiz, sıfır, sıfır. Bölme bitti mi? Bölme bitti mi? Hayır. Daha çünkü indireceğimiz sayı var çocuklar. Daha indireceğimiz sayı var. Bakın dördü indireceğiz aşağıya. dördü indireceğiz. dördü indirdik. dördü indirdik. Şimdi dörde soracağız. altı var mı içinde? Bakın sıfır, sıfır, dört. Aslında biz dörde değil sadece sıfır, sıfır, dört yani dört. Sıfırlar önde olduğu zaman etkisi olduğu için dörde sorduk. sıfır var mı içinde? altı var mı içinde? Hayır yok. Ha, işlem bitti. Hayır, işlem bitmedi. Ee, içinde yoksa bölüm kısmına biz tekrar yazacağız çocuklar. Kaç defa var? sıfır. sıfır defa var. sıfır da bir rakam değil mi çocuklar? sıfır kere var. sıfır kere altı sıfır. dört. İşte şimdi bölme işlemimiz bitti. Çünkü benim indireceğim sayı kalmadı. İndireceğim sayı kalmadı. Yani sorucu soracağım sayı kalmadı. Soru soru soracağım sayı kalmadı. Burası da çocuklar. Burası da çocuklar kalan. Burası da çocuklar kalan. Burası da çocuklar kalan. Şimdi biz bu bölme işleminde belki de bir formül, bu formülü öğrenmemiz daha faydalı olacak çocuklar. Bakın biz yedi yüz seksen dördü ne yaptık? altıya böldük ve yedi yüz seksen dördün içinde altı, yüz otuz tane altı var. yüz otuz tane altı var. dört de kalan sayımız var. Bu şöyle, şu yukarıya yazayım hatta bölme işlemini sileyim çocuklar. Bölme işlemini sileyim, yukarıya yazayım. Bölünen sayı, bölünen sayı çocuklar, bölünen sayı çocuklar parantez içinde bölen ile bölümün pardon, bölen ile bölümün çarpımı, bunu silelim. Ya, çarpı gözüküyor. Bölen ile bölümün Bölen ile bölümün çarpımı ve kalanın toplamı. Biz bölünen sayıyı bulmak için bu formülü iyi bilmemiz gerekiyor çocuklar. Bölünen sayıyı bulmak için bölen sayı ile bölümü çarpacağız. Kalanı toplayacağız. Şimdi ekranım, tahtamın burasına ben işlemin bir bu formülü uygulayalım. Bölen sayımız, bölünen bölüm sayımız yüz otuz. Bölen sayımız altı. Çarpıyorum bunları. altı kere sıfır, sıfır. altı kere üç, on sekiz, bir elde. altı kere bir, altı, bir elde, yedi. Kalanım var mı? Evet, kalanım da dört. Kalanımı da toplama yapacağım çocuklar. yedi yüz seksen ile toplayacağım. sıfır ile dört topladım dört. sekiz aşağı indi. yedi aşağı indi. Sonucum yedi yüz seksen dört. Evet, formülü uygulayınca benim bölme işlemimin doğru olduğunu veya bu formülün bölünen sayıyı bulduğunu görmüş olduk çocuklar. Şimdi diğer bir derste bölmenin başka bir konusuyla görüşmek üzere.